Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Süper Kahraman, Kahraman Tycoon oynayacağız. Tycoon oynayacağız arkadaşlar. Burada ne varmış? Green Lantern, Yeşil Fener ve T H Flash. Flash gibi patlar, şu parayı alayım hızlıca.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, yanımda kardeşim var ama oyunda yok. Evet, bakıyorum bu da Thor'muş.
Arkadaşlar tane abone olup bildirim.
Hulk bu da.
Arkadaşlar tane abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bunları yaptıysanız size kocaman bir kalp açıyoruz değil mi abi?
Atarız. Ben Thor olmak istiyorum.
Thor da süper. Thor'a bayılıyorum. Aslında Thor pişiririz yeriz.
Veya arkadaşlar Hulk olalım. Yeşil de olalım. Arkadaşlar hiç olmadığım bir şey olmak istiyorum. Flash.
Ama Flash'ı tapıp abi Flash'ı tapmışlar.
Hayır.
Tapmışlar.
Arkadaşlar benden size taktik. Etrafı bakın, her yerde bundan göreceksiniz. Harita, haritanın köşelerini dolaşın, her yerde bunlardan var. Birazdan bu okun gösterdiği şeyler bitince toplamaya çıkacağım. Hızlıca paramız birikecek. Alayım mı?
Al.
Aldım hadi.
Oo, her şey para yetti.
Şunu alalım. Hızlıca bir silah almak istiyorum.
Duvarları
Asası var bir tane Flash'ın. Onu istiyorum. Kaç T L? on beş bin. Burada on beş bin daha bin var. Tabii ki beklemeyeceğim. Dediğim gibi size verdiğim taktiği yapacağım. Ama bak bakın arkadaşlar, buradan koşuyor. Hop biraz kaydırdı.
Anne.
Halil!
Anne.
Gel ya arkadaşlar ya, kurutma makinesini açtı.
Kapattım şimdi.
Bu benim. Ama aldı. Hayallerim durmadan bakın. Bir tane düşüyor. Bir tane de yerde var diyecektim. Daha çok varmış.
Arkadaşlar solunun ellerinde de altın tas var. Altın tas. Oo, havalı.
Altın kas. Hayır elli bayağı. Güzel bir para birimi.
Arası
Evet, güzel bir para birimi geldi. yetmiş sekiz K oldu.
on yedi level oldu.
Benim mekanımın önünde iki para gözüktü. O zaman ne yapıyoruz? Flash oluyoruz. Sokakta buldum iki tane para. Üstüme gelme aga.
Bu nerededir?
Salilias. Hop.
Abi ben para buldum.
Ben para para biz de yapıyorum.
Ben para buldum abi. Roblox'un içinden de. Bu lan değil. Tam Batman'in yani tam Batman'in içinde.
Gelemem. Nene ya, YouTube çekiyor.
Sen şimdi Rus bunu da alır, öbürünü de yaparım işte ha.
<laughs> Hayır.
Anneanne o Batman'lere bak toplarım.
Çabuk poşete topla onları. Öyle günah değil mi oğlum, onları oraya atıyorsun, dolduruyor.
Arkadaşlar asas çok güzel bak. Kasırga. Bunun işe yaradığını bilmiyorum. Ah. Şuraya gir bakayım. Kötü bir şey ben asayı çok sevdim. Biliyordum zaten. Bakın. Birini bulayım adam. Ateş edeceğim. Adam kostümü almış. Keşke şöyle olsaydı yere atsaydım bunu, beni yukarı çıkarsaydı kasırga ya. Aa arkadaşlar ya ben unuttum, ben malım. Bakın. Bunda çifte zıplama var. E buradan oraya zıplamaya denerim.
Yok bir şey yok, bırak. Götürsün.
Ya şöyle Süpermen bu. Takımda yavaşladığım için hemen takmayacağım. Hemen buraya en yakın yer yani burada. Şöyle geçeceğim böyle. Patrice teyze. Öf olmadı. Patrice teyze. Arkadaşlar şuraya çıkayım. Çıktım. Şimdi Allah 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 Allah. Hop.
Oo.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Abi Flash'ımız süper.
Bu Flash evi değil. Süpermen'in evinden karşıdaki eve atlamaya çalışıyor.
O,
Burası Süpermen'in evi.
o zaman yanında çiçeği.
Spiderman, Spiderman. Her zaman günü kurt. At geldim. Tuttum. Spiderman, <laughs> Spiderman.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu ne? Ben Spiderman olmasam mıydım ya? Yes, ben bunu basacağım bir. Ben...
Ben YouTube'a YouTube'a girdireceğim seni.
Arkadaşlar ben sarı süper Spiderman oldum.
Hep bıyık Spiderman oldum. Bıyığımız var.
Hop. Arkadaşlar ben bir olmasam mıydım?
Arkadaşlar galiba reset çekip yine Spiderman'e izleyelim bakalım.
Evet arkadaşlar, burada reset çekeceğim.
Normal ki. Yine Spider.
Çünkü ben böyle hayır olmayacağım bu sefer Spider-Man arkadaşlar ya.
Ne olacak lan?
Hiçbir şey.
Duvar olsana.
Evet, duvara olayım. Duvar olayım ben. Bakın arkadaşlar, Flash gibi patlar gökyüzüne gidebilecek kadar hızlı.
Ben ineğim.
Ben Flash'ım. Böyle Spider-Man'i gördünüz zaten, evine girdi. Yok ki aga. Ne yapayım aga. Arkadaşlar ya iki saattir buradan oraya atlamaya çalışıyorum. Bildiğin klip back oldu. Uaa. Aç kapıyı gardiyan.
Evine.
Süpermen uçma şeyini almış. Hadi hemen aşağı inip Süpermen'in uçma şeyini alalım.
Bir de Superman ineğini almış.
Süpermen yeni inek mi aldı?
Evet.
Nerede?
İşte falan. Zaten topu.
Ateş topu atayım bak. İşe yaramıyor.
Abi sizi.
Süpermen, Süpermen.
Acı.
Ben Süpermen.
Uçsana.
Ya.
<laughs>
Ben niye uçamıyorum? Bu sadece Süpermen'de işe yarıyor. Süpermen duvar koymuş çakal. Ama benim geçemeyeceğim duvar yoktur. Aşk duvarı bile. Duru. Bu bu. Bu bu. Ya aşk duvarı. Vere ho vere ho. Olayım mı? Oldum.
Spiderman'leri öldü.
Zehir koymuş. Spider-Man'in içine zehir koymuş.
Oha.
Arkadaşlar şimdi para bizde yapma zamanı.
Para bizde.
Para bizde, şöhret bizde. Dur dur.
Duvardan alsana. Aldık işte.
Tıtın dın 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 dın.
Saçıyı da aldım. Merdiveni alamadım.
Lazer kapıda aldım.
İnek de aldım.
Arkadaşlar ineği mi seviyorum, köpeği mi?
<laughs> Arkadaşlar videoyu
Bakın flash gibi patlar.
Arkadaşlar inek seviyor musunuz yoksa ineğin sütünü mü içiyorsunuz? Yorumlarda inek yazmayı unutmayın.
Hayır arkadaşlar. Yorumlara şunu yazanla herkese kalp atacağım.
Neye?
T B Kopat yazan herkese kalp atacağım.
Arkadaşlar bana da inek yaparsanız size siz de bana inek atar, siz de bana inek atarsanız bana bir, size bir tane milyon dolar bir para tasa veririm.
Hayır öyle olsun ya. Çok komik oldu bu videomuz.
Şaka yapıyor arkadaşlar.
Şaka yapıyorum.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Bay bay. Görüşmek üzere.